Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü harika, lezzeti şahane, ağızda eriyip giden bir nişastalı kurabiye yapacağız. Bu kurabiye tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, kurabiyemizin hamuru için uygun bir yoğurma kabına oda ısısında güzel bir şekilde yumuşamış olan 250 gram yağı alıyorum. Margarin ya da tereyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine bir tane yumurta ve klasik 200 mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum ve malzemeleri bir spatula ile karıştırıyorum. Bu arada biraz rahatsızım. O yüzden sesimden dolayı sizlerden çok özür diliyorum ve hoşgörünüze sığınıyorum. Evet, gördüğünüz gibi malzemeleri spatula ile güzelce karıştırdım ve şimdi yanıma 4 su bardağı kadar nişasta alıyorum ve ilk etapta biraz nişasta ekliyorum. Daha sonra üzerine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ilave ediyorum ve spatula ile karıştırıyorum. Biraz toparlanana kadar spatula ile karıştırdıktan sonra artık spatulayı kaldırıyorum ve şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar nişasta ilave ederek kurabiye hamurumu yoğuruyorum. Nişasta miktarı değişkenlik gösterebilir. Ben bugün toplamda 4 su bardağı artı 2 yemek kaşığı nişasta kullandım ve kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, yumuşacık, harika bir kıvamı var ve kurabiye hamurumuz hazır. Artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Bu arada fırın tepsisine yağlı kağıt yerleştirdim ve şimdi kurabiye hamurundan bir ceviz büyüklüğünde kopartıyorum ve yuvarlayarak yağlı kağıdın üzerine diziyorum. Ben bugün biraz büyük olmalarını tercih ettim. Fakat tercihen daha küçük de yapabilirsiniz. Ve kurabiyeler pişerken biraz büyüyüp yayılacakları için aralarında mesafe bırakarak yağlı kağıdın üzerine diziyorum. Fırınımı alt üst 180 derecede çalıştırdım ve fırınım ısınırken kurabiyelerimi tamamladım ve biraz kurabiye hamurum arttı gördüğünüz gibi. Onu da başka bir tepsiye aynı şekilde hazırlıyorum ve daha sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum.
Evet, kurabiyelerim pişti ve fırından çıkarttım. Benim fırınımda tam 17 dakika sürdü. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden aynen videoda gördüğünüz gibi kurabiyeler renklerini değiştirmeden altları kızarmaya başladığında fırından alabilirsiniz. Ben şimdi kurabiyeleri soğumaları için bir kenara kaldırıyorum ve kurabiyeler soğurken bu arada küçük bir sos tenceresine az miktarda su koydum ve kasenin tabanı suya değmeyecek şekilde üzerine yerleştiriyorum. Kasede 2 su bardağı bitter çikolata var ve şimdi sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alarak tenceredeki suyu kaynatıp başından ayrılmadan karıştırarak çikolataları benmari usulü erittim gördüğünüz gibi. Bu arada kullanmış olduğum 2 su bardağı çikolata kurabiyelerin yarısı için yeterli oldu. Kurabiyelerin yarısını çikolata ile birleştirebilirsiniz ya da hepsini yapmak isterseniz çikolata miktarını 2 katına çıkartabilirsiniz. Evet, kaseyi kaynar suyun üzerinden alıyorum ve çikolatamız da hazır olduğuna göre kurabiyelerle birleştirme işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi düz bir tepsi ya da bir kesme tahtasının üzerine yağlı kağıt yerleştiriyorum. Bu arada kurabiyeler de iyice soğudu. Şimdi videoda gördüğünüz gibi eritmiş olduğum çikolatadan bir yemek kaşığı kadar alıyorum ve yağlı kağıdın üzerine koyuyorum. Ve çikolatanın üzerine bir tane kurabiye yerleştiriyorum. Parmağımla hafifçe bastırıyorum gördüğünüz gibi. İlk kurabiyemi tamamlamış oluyorum ve kurabiyelerin hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Evet, kurabiyelerimi tamamladım ve şimdi çikolataları donana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, kurabiyeleri altlarındaki çikolatalar donana kadar buzdolabında beklettim ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi bir servis tabağına alıyorum.
Ve daha sonra kurabiyelerimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise bütün samimiyetimle hiç abartmadan söylüyorum ki ağzınızda eriyip giden şahane bir kurabiye gerçekten. Çikolata ile uyumu ise inanılmaz. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla ve bana güvenerek bu kurabiyeleri mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz ve bana hak vereceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.